Vallahi kızım çok özlemişim ya. Ya hiç görüşmeyeceğiz sandım. Nasılsın?
Daha az kötüyüm diyelim.
Ama zaman geçtikçe daha iyi olacaksın.
Bu arada biz tanışmadık. Ben Defne.
Ben de Gece. E hadi ne hazırlıyorsun bize? Ne içiyoruz? Ne yapıyoruz?
İpek soda limon içiyor.
İpekçim, ne kadar şanslısın ya, seni böyle düşünen arkadaşların var. Ama biz teşekkür ederiz. Zaten İpek'in yeterince ebeveyni var. Fazlası zarar.
Sen ne zamandan beri arkadaşsın İpek'le?
Biz ona arkadaş demeyelim. Kader ortağı diyelim.
Ben kader değil de kara yazı derdim.
Sevdim ben bu kızı ha. Kafa zehir.
İpek, sen misin gerçekten? Vay be! Büyük sürpriz oldu.
Ne haber Koray?
Selam.
Yeni arkadaşların var ha? Koray ben.
Gece bende.
Çok memnun oldum.
Ne içiyoruz?
Ne isterseniz onu içelim.
E Defne hazırla da içelim. Ha? Ne yapıyorsun? Şık musun?
Çağırdım. Yarım saate burada olur.
Koray hemen iptal et gelmesin. Ben kullanmıyorum, çok uzun zaman oldu.
Ya İpek, yeme bizi. Nazlı'nın kim olduğunu hepimiz biliyoruz. Sensin. Başka kim olacak?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Kim o senin Nazlı dediğin?
Ya Uğur, Nazlı diye birine aracı olmuş. Anlarsın yani Nazlı alıyormuş gibi. Hani sanki İpek değilmişçesine.
Ben Nazlı falan bilmiyorum ya. Temizim ben, kaç aydır kullanmıyorum ki. Defne sen tanıyor musun Nazlı'yı?
Hayır İpek, tanımıyorum.
Nazlı kim abi?
Sen mi çağırdın?
Kimi?
İspiyoncu. Sen söyledin değil mi? Bir dakika bile rahat vermiyorsunuz ya kıza.
Sen hiç bir bağımlıyla tanıştın mı?
İpek artık bağımlı değil.
Belli, hiç tanışmamışsın. Sen nefes alıyor zannedersin ama bir bakmışsın o nefes son bulmuş. O yüzden bilip bilmeden konuşma.
Söz veriyorum bir saat sonra eve geleceğim, tamam mı? Söz.
Koray'ın burada ne işi var?
Ben çağırmadım ki.
İpekçim, daha bugün her adımına dikkat edeceksin. Hata yapmayacaksın demedik mi?
Abi.
Gidiyoruz hadi.
Bana böyle davranmaktan vazgeç. Kötü bir şey yapmıyorum. Ayrıca senin izne de hiç ihtiyacım yok.
Beni sevmiyorsan bile en azından minnettar ol Cihan. İpek'in arkasını topluyorum.
Benim kimseye minnet borcum yok. Hele sana hiç. Senin peşinde olduğun tek şey 5 kuruş para. Başka bir şey değil.
Bak İpek'e. Kardeşine bak. Bana borçlu olduğun şey para değil. İpek'in gülümsemesi. İpek sana değil bana güveniyor. Çünkü sen onu yargılamaktan başka hiçbir şey yapmıyorsun.
Cihan.
Aslım, senin ne işin var burada?
Nasılsın İpek? Ne yapıyorsunuz? Emre'nin cezaevine girmesini mi kutluyorsunuz?
Senden nefret ediyorum Aslım.
İyi yapıyorsun. Nefretine sevginden daha çok güveniyorum Gece.
Abi ben eve gitmek istiyorum.
Aa, olur mu? Ben size daha bir şey dinleteceğim. Eğlencenizi böldüm, kusura bakmayın ama.
Aslım yapma.
Ben her gece kardeşimin sesini dinliyorum. O kadar korkuyorum ki onun sesini, yüzünü, gülüşünü unutmaktan o kadar korkuyorum ki. Memo öleceğini bilir gibi, öldürüleceğini bilir gibi bana bir mesaj bırakmış.
Abla. Sana bir sır vereceğim. Ya yüzüne söylemek isterdim ama biraz utanıyorum. Abla ben aşık oldum galiba. Tam anlamıyorum ama böyle onun yüzüne baktığımda kalbim duracakmış gibi oluyor. Mesela böyle bir şarkı duyduğumda hep aklıma o geliyor. Ya rüyalarımda bile onu görüyorum abla.
Ayşegül'e bile söylemedim. O ne anlar ki aşktan zaten. Ama sen anlarsın. Çünkü sen de aşık oldun. Cihan abiye aşık olduğunda aynı şeyler sende de oluyor muydu? Ama benden kaçıyor abla. Ya aslında her şey yolundaydı. Ama beni seviyor mu sevmiyor mu anlamıyorum ki. Eğer beni seviyorsa dünyanın en mutlu insanı olurum abla. Okul bitince de birlikte oluruz. Evleniriz. Hiç ayrılmayız abla. Hani sen bana büyümek için çok acele etme, daha çok erken derdin ya. Büyümek için acelem var abla. Benim büyümem lazım.
Ben her gece bu sesi dinliyorum. Unutmamak için. Siz de unutmayın. Memo'nun sesi kulağınızda çınlasın. Belki biraz olsun vicdanınızın sesini dinlersiniz. Biraz. Sen gelmeyecektin.
Seni merak ettim.
Sen kendini ne zannediyorsun? Aslım'ın kurtarıcısı falan mı?
Aslım'ın kurtarıcıya ihtiyacı yok Cihan.
Gidelim Kerem.
Aslım. Gerçekten buradan Kerem'le birlikte mi gideceksin?
Sen beni boş ver. Geceyle ilgilen. İyi eğlenceler.
Ben buraya İpek'i almaya geldim. Eğlenmeye değil. Neden beni sürekli açıklama yapmak zorunda bırakıyorsun sen?
Yapma. Açıklama yapma bana Cihan.
Cihan. Bırak gitsin ya. Kovalama artık şunu. Gel sohbet edelim ne olur. Hep konuşuruz. Önümüzde neler var ona bakarız Cihan.
Şu anda son istediğim şey seninle sohbet etmek. İpek, seni eve ben bırakacağım. Eyvallah Defne, haberleşeceğiz.
Ben de sizinle gelseydim işte.
Bahtiyar bıraksın seni. Hadi İpek.
Kötü bir şey olsun istedim. Bana aşık olsun istedim.
Ne dedin güzelim?
Bana bak. Seni bir daha İpek'in yanında görürsem dangalak.
Aşık olmuş.
Abiciğim arabayı durdurmamı ister misin? Hava almak ister misin?
Eve gitmek istiyorum.
Tamam abiciğim.
Abi sen Nazlı diye birini duydun mu?
Sen nereden duydun? Defne mi söyledi?
Yok. Koray Nazlı sensin deyip duruyor. Ama ben değilim abi, yemin ederim ben değilim. Başkası.
Araştırıyorum İpek.
Ben ne yapabilirim?
Sen hiçbir şey yapma. Ben sana yapacağın zamanı söyleyeceğim. Sen toparlanmana bak.